Bugünkü paylaşımım biraz felsefi olacak ama basitleştirerek iş dünyasına uyarlayacağım. Genelde bana gelen yorumlarda gördüğüm şu, çalışanlar patronlardan <laughs> hoşlanmıyor. Yani işte onları ezdiklerini veya müdürlerin onları ezdiklerini, onları kullandıklarını, az para verdiklerini, yani bir güvensizlik ortamı var. Aynı şekilde patronlarla da görüştüğüm için onlar da çalışanları tembel olarak görüyorlar. Yani bir katkıları yok, az bir para versem yeter. Bu böyle bir kısır döngü olmuş gördüğüm kadarıyla. Bunu Nietzsche'den efendi ahlakı ve köle ahlakı ayrımını çok benzettim ve iş dünyasına uyarlamayı düşündüm. Yani patronlar ve köleler <laughs> arasındaki, yani çalışanlar klasik bir güvensizlik ilişkisini daha iyi anlatabileceğimi, belki bir çözüm önerebileceğimi, hani olmaz ama kişisel olarak bu çözümü kullanabilirsiniz. Tabii bütün çalışanlar, patronlar düzelecek diye bir kaidesi yok. Yani isteyen dinler, isteyen kendine uyarlar bunu. Çünkü hayat böyle güzel değil ya, karşılıklı güvensizlikte. Şimdi birincisi patronların çalışanları tembel görmesi, yani efendi ahlakı bakış açısı. Patronlar, girişimciler, iş sahipleri genelde efendi ahlakına daha yakın. Yani kendi başarılarını kendi çabalarıyla elde ettiklerine inanıyorlar ve güçlü olduklarını düşünüyorlar. Çalışanları da daha böyle edilgen, daha az risk alan, konfor alanından çıkmayan kişiler olarak görebiliyorlar. Herkes değil ama bazıları. Çalışanların işi sadece para kazanmak için yaptıklarını düşünüyorlar ve onların azimli, yaratıcı olmamakla, tembel olmakla suçluyorlar. Nietzsche'nin efendi ahlakı bakış açısına göre patronlar kendilerini çalışanlardan üstün görme eğilimindeler. Çünkü ben çabaladım, ettim, buraya geldim, siz de çalışarak kendinizi kanıtlamalısınız diyorlar. İkincisi çalışanların patronları kötü görmesi. Köle ahlakı bakış açısı. Çalışanlar ise köle ahlakına daha yatkın olabiliyorlar. Hepsi değil. Yani içinde bulundukları durumu bir kader olarak görme, sistemin kendilerine haksızlık yaptığına inanma eğilimindeler. Patronları acımasız, adaletsiz, sürekli kendilerinden daha fazlasını isteyen olarak görüyorlar. Köle ahlakı mantığına göre çalışanlar güçlü olmadıkları için ahlaki olarak daha üstün olduklarını düşünüyorlar ve patronlar aç gözlü ve kötü diyorlar. Öyle düşünüyorlar. Çalışanlar patronları dinlemek zorunda oldukları için de aynı zamanda aslında patronlarına güvensizlik duyuyorlar. Ancak mecburen itaat eder gibi gözüküyorlar. Bu da içten içe bir nefret doğuruyor. Yani patronlardan nefret etme sebebi onlara güvenmemeleri ama çalışmak zorunda olmaları, maaşa, ücrete zor, yani ihtiyaçları olması. Üçüncüsü güvensizlik ve iletişim problemi. Nietzsche'ye göre güvensizlik köle ahlakının bir parçası. Patronların da çalışanların da birbirine güvenmemesi ahlaki duruşlarıyla ilgili. Yani patronlar çalışanların sadece maaş almak için çalıştıklarını düşündüklerinden onlara güvenmiyor. Çalışanların da çalışanlar da patronların sadece daha fazla kar için uğraştığını, onları sömürdüğünü düşündüğünden güvenmiyor. Çözüme bakarsak, tabii bu toplum olarak bunun çözüm şansı yok ama birey olarak biz bir çözüm oluşturabiliriz ki mutlu olup kazanalım. Çünkü çalışmamak, şirkete küsmek, patrona küsmek size bir şey kazandırmıyor. Yani bir fikir buldunuz, şirket için iyi. Üretimde mesela satışta bir fark yaratacaksınız o çözümle ama söylemiyorsunuz. Çünkü sevmiyorsunuz şirketi, patronu. Belki bir duymuşsunuzdur veya sizin başınıza gelmiştir. İşte o patron sahiplenmiştir, müdür sahiplenmiştir, sizi kullanmıştır, sizin fikrinizi falan. Bunlar olabilir. Ben de yaşadım.
Bir kere bir video çekerim ileride. Bir kere yaşadım ama benim açımdan hiçbir sorun yoktu. Çünkü patron benim ücretimi veriyor. Ben ona bir fikir sunuyorum. Sahipleniyor. Gayet güzel benim açımdan. Ben mutluydum. Şimdi bu çözüm ne olabilir? Nietzsche güçlü bireyin, yani efendinin, iş dünyasında da patronun başkalarını ezmek yerine kendi değerlerini yaratması gerektiğini söylüyor. Bunu iş dünyasına uyarlarsak, bir patronlar çalışanlarına sadece emir vermek yerine onları gerçekten motive edecek bir vizyon yaratmalı. Gücü paylaşmalı. Yani gücü paylaşmak ekibin güvenini kazandırır. Yani ben patronum, benim dediğim olacak, ben ne dersem yapacaksınız diyebilirsiniz ama kaybedersiniz. İşte çalışanınızı kaybediyorsunuz. İkincisi, çalışanlar olarak kendi içsel motivasyonlarını güçlendirmeliler. Yani patron sizin ananız babanız değil. Yani sizi pişlemeyecektir. Siz kendiniz için çalışmanız, motivasyonunuzu güçlendirmeniz gerekiyor. Sadece maaş için çalıştıklarını düşünüp bir kurban psikolojisine girmemeleri gerekiyor. Her zaman dediğim, o şirket hiçbir riske girmeden kendinizi geliştirebileceğiniz, hatalar yapsanız bile parasının cebinden, sizin cebinizden çıkmayacağı bir kuruluş. Yani onu kullanın. Güçlü olmak için daha aktif, yaratıcı ve risk alabilen kişiler haline gelmelisiniz. Çünkü sizin paranız değil risk aldığınız. Gidin batırın demiyorum ama patronun da okeyiyle bazı riskleri alabilirsiniz. Öğrenebilirsiniz hatalarınızdan. Kaybetmeden, para kaybetmiyorsunuz. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? O kaybediyor. Ama o memnun. Çünkü tecrübe kazanıyor ve siz de tecrübe kazanıyorsunuz. Çok büyük bir şey yapmadıktan sonra. Yani sonuç olarak Nietzsche'nin efendi köle ahlakı iş hayatındaki klasik patron çalışan çalışmasına, çatışmasına anlamak için iyi bir çerçeve sunuyor. Çalışanlar patronları kötü, patronlar çalışanları tembel gördükçe de bu çatışma devam edecek. Yani biz gidip de toplumu düzeltemeyiz bireyleri düzeltmeden. Ama birbirinizi dinleyerek, yani onun da ne demek istediğini karşınızdakinin anlamaya çalışırsanız ve kendi çıkarınıza uygunsa bu anladığınız şeyler, güven oluşturan bir sistem kurulabilir aranızda. Yani bakın, aranızda kurulabilir. Siz kendi çıkarınıza bakın. Sizin için iyi olan şeyi elde etmeye çalışın. Toplumu kurtarmaktan bahsetmiyorum. Kendinizi kurtarın. Bu bir kısır döngü çünkü. Sen ondan nefret ediyorsun, fikrini söylemiyorsun. O senden nefret ediyor, iyi bir ücret vermiyor sana. Yani bunun sonu yok ki. Hayat gerçekten çok kötü ve sıkıcı oluyor bu şekilde. Düşünsenize, devamlı kafanızda bana kazık atıyor. Nefret ediyorsun ya karşındakinden. Yani ben olsam, ki oldum da tabii ki, kişisel olarak kendi çıkarımı düşünürüm. Benim için iyi olan şeyi yaparım. Fikirlerimi kendime saklamam. Çünkü şirkete bir katkı sağlamazsan patrona, e, o da sana sağlamaz. Çalışan tembeldir diye düşünürsen, e, gerçekten tembellik yapar ki sen kötü davranırsan öç alır. Bir de bu açıdan düşünelim. Yani Nietzsche'nin bu fikrini iş dünyasına çevirip bir sonuç elde etmeye çalıştım. Beğendiyseniz. Teşekkür ederim dinlediğiniz ve izlediğiniz için.